Hepimiz Disney filmlerini ve karakterlerini severiz. Hatta bazıları için keşke gerçekten var olsaydı bile dediğimiz olmuştur. Peki ya size bu karakterlerden bazılarının gerçekte de var olduğunu söylesek, şaşırmaya ve nostaljiye dönmeye hazır olun. Başlamadan önce bize destek olmak için abone olmayı unutmayın. Attığımız en ilginç videolardan anında haberdar olmak için abone ol butonu yanındaki çarkı tıklayarak bildirimleri açabilirsiniz. Şimşek McQueen. Arabalar şu zamana kadar yapılmış en iyi animasyon filmlerinden birisi. Filmin starı ana karakter Şimşek McQueen'dir. Bu karakteri seslendiren kişi Owen Wilson'dır. Peki ya sizce karakterin kendisi de gerçek hayatta var mı? Cevap evet var ve tamamen aynısı. Muhteşem bir boyama işiyle filmdekinin aynısını gerçek hayata geçirmişler. Araç filmdeki gibi çok hızlı gidebilmekte. Disney firması bu arabayı görmüş olacak ki Disneyland'a çağırmış. Peki ya siz çizgi film karakteri olan bu arabayı gerçekte görseydiniz ne yapardınız? Olaf. Karlar Ülkesi Disney'in en başarılı animasyon filmlerinden biridir. Bu film Disney'e şimdiye dek 1 milyar doları geçen bir kazanç sağladı. Hepimiz Elsa ve Kristoff gibi karakterleri çok iyi biliyoruz. Fakat şimdi daha az baskın olan karakterlere göz atacağız. Kardan Adam Olaf, filmin hayranları tarafından filmdekinin aynısı olan Kardan Adam yapılmış. Plastik kaşlar ve uzmanca kaplanmış dişleriyle bir şaheser durumunda. Bu filmin çocuklar için yapıldığını biliyorum ama çocukların bu kardan adamı yaptıklarından şüpheliyim. Gözleri de animasyondakinin karbon kopyası şeklinde. Bunu yapan insanın çok boş zamanı olduğu yadsınamaz bir gerçek. Quasimodo. Bu karakter size ne günlerdi be dedirtecek kadar eski. Quasimodo karakterini Notre Dame'in Kamburu adlı Disney filmindeki Zangoç olarak biliyorsunuzdur. Sanıyoruz ki bu karakter gerçek yaşamdaki bir insandan esinlenerek yaratılmış. 1800'lerde yaşayan Henry Simpson isimli bir adam. Elsa. Elsa Disney'in en popüler karakterlerinden biridir. Birkaç yıl önce Anna Fate isimli bir kız arkadaşlarıyla beraber bir alışveriş merkezinde geziyordu. Arkadaşı Elsa kartonunu görüp çok benzediğini söyledi. Anna bu kartonun yanında aynı pozda fotoğraf çektirdi. Daha sonra bu fotoğrafı internette arkadaşlarıyla eğlenmek için paylaştı. Anna 21. yüzyılda olduğumuzu unutmuş olsa gerek. Beklediğiniz gibi bu fotoğraf paylaşıldığı anda internette viral oldu. Bu olaylardan sonra Anna Instagram'da Elsa kıyafeti giyerek fotoğraf paylaşıyor. Jack Jack.
Disney'in çok sevilen filmlerinden bir diğeri İnanılmaz Aile filmidir. Filmde göze çarpan çok karakter var. Bunlardan en önemlisi ailenin Jack Jack isimli bebeğidir. Jack Jack'in gücü güçlü lazer görüşüdür. Hatta bu karakterin kendisine özel mini filmi de bulunmaktadır. İsmi ise Jack Jack Attack'tır. Bu bebek filmdeki Jack Jack'e oldukça benzemekte. Bu fotoğraf bir blogda ikisini karşılaştırmak için paylaşıldı. İkisinin de birbirine benzediğine ve ikisinin de tatlı olduğunu söylememizde bir sakınca görmüyorum. Yüz ifadelerinin yanında saç kesimleri de aynı. Bu bebeğin de lazer görüşü var mıdır merak ediyorum doğrusu. Kristoff. Dünyaca popüler Karlar Ülkesi filmindeki Kristoff dağların tepelerinde yaşar ve buz toplayıp Arendelle Krallığı'na satar. Kaba saba bir adamdır. Kristoff güçlü ve çekici bir karakterdir. Bu yüzden Kristoff'a benzeyen Cole Librant'ın gururunun okşanmış olduğu kesin. Cole'nin Vine videolarından birine yapılan yorumda bu karaktere benzediği söylenmiş ve bu olay viral olmuştur. Daha sonra Cole bu yoruma cevap videosu hazırlamış. Bu videoda karakterle kendisini yan yana karşılaştırmıştır. Bu onun kariyerinin açılışını yapmıştır. Şu an Cole Librant milyonlarca loop alan bir Vine yıldızı. Bo. Sevimli Canavarlar filmindeki yıldızlar filmin canavarları Mike ve Sally'dir. Fakat hepimizin tanıdığı ve en sevdiği karakterlerden bir diğeri ise küçük kız Bo. İnsan olmasına rağmen karikatürümsü bir görüntüye sahip. Fakat bu bile Bo'nun gerçek hayattaki versiyonunun ortaya çıkmasına engel değil. Bu küçük kız filmindeki Bo karakteri gibi giyinip onun gibi görünmekte. Aynı saç ve büyük boy pembe süetere sahip. Buna ek olarak Mike ve Sally canavarlarının oyuncaklarına da sahip. Bu kız gerçekten Bo mu yoksa Sevimli Canavarlar filminin büyük bir hayranı mı? Kızın bu fotoğrafı internet ortamında viral olmuş durumda. Eğer Disney bu filmin gerçek oyuncaklarla çekilmiş versiyonunu yapmayı düşünüyorsa Bo karakterini oynayacak isim şimdiden belli. Andy. Herkes oyuncakları ve Oyuncak Hikayesi filmini sever. Birkaç yıl önce arkadaşların onu Andy'ye benzetmesinden sonra bir çocuk bu fotoğrafı internette paylaştı. Yüz ifadesi ve saçı Andy ile aynıydı. Şu anda bu fotoğraf sayesinde çoğunluğu kız binlerce takipçiye sahip. Daha önce ona Andy denilmişti ama bu fotoğrafın internette viral olmasından sonra bu sayı artmıştır. Gerçek yaşamdaki Andy olması için tek yapması gereken onları doğru tutmak. Mater. Şimşek McQueen'in gerçek yaşamdaki haline göz attık. Peki ya McQueen'in sersem kader arkadaşı Mater? Evet, Mater da gerçek hayatta bulunmakta. Hatta McQueen'in gözüktüğünden biraz daha fazla çılgın. İşte karşınızda kocaman ve detaylı görüntüleriyle karikatürsel stili. Anna.
Bu karakter de Karlar Ülkesi adlı filmden. Filmdeki prenses olan Anna filmi izleyenler tarafından seviliyordu. Lexi Grace Lowe isimli model Anna'ya çok fazla benzemekti. Anna ile neredeyse aynı mimiklere ve saç tipine sahip. Üstüne üstlük gerçek hayattaki Elsa, namı değer Anna Faith'le tanışmışlar. Evet, ikisi de kostümle yüzlerce fotoğraf çektirerek Instagram'da paylaştılar. İzlediklerinizden hangisi birbirine daha çok benziyordu? Yorumlarda belirtirseniz seviniriz.